İnnellezîne işterevul kufra bil iman. O kimseler küfrü aldılar, imanı sattılar. Len yadurullah şey'a. Bana bir zararı yok. Adam diyor ki ben istediğimi yaparım diyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki sen kafirliği mi tercih ediyorsun? Yahudiliktir, Hristiyanlıktır, dinsizliktir, İslam dairesinin dışındadır. Efendim adam diyor ki ben istediğim gibi eğlenirim, istediğim günahı yaparım, istediğim gibi kafa çekerim, istediğim efendim takılırım. Seni yaratan Allah diyor ki sen küfrü mü tercih ediyorsun? İmanı mı satıyorsun? Yap. Bana zarar veremezsin. Ben Allah'ım, bana zarar veremezsin. Ve lehum azabun elim. Ama sonunda sen diyorsun ki ey Allah'ım canı sen verdin, malı sen verdin, bu kainatı sen yarattın. Ben burada istediğimi yaparım. Mevla Teala yap, sen bilirsin. Ama sonunda eşittir. Ve lehum azabun elim. Çok korkunç bir azap var. Akıllı bir insan ne yapıyor? Ya Rabbi bu can senin, bu her şey senin. Ne dersen yaparım. Allahu Ekber, buradayım. Mevla Teala da lehum cennetin tecri min tahtihel enhar, altlarından nehirler akan cennetler. Bu kadar. Ve la yahsebennellezine keferu. Bir daha Mevla Teala daha açık bildiriyor. O kafirler zannetmesinler ennemâ numli lehum. Ben onlara mühlet veriyorum. Hayrun li enfusihim. Kendileri için hayırlıdır. Erken ölen bir kafir çok yaşayandan karlı. Erken ölenin diyelim ki azap derecesi 20 kademe azap, 20 derece ısı. Ama çok yani inkar edenin, çok yaşayanın azabı çoğalıyor bu sefer. Erken ölen diyecek ki iyi ki erken ölmüşüm de efendim azap olarak az azabın içerisindeyiz. Kur'an açıkça bildiriyor. Ve la yahsebennellezine keferu. Kafirler zannetmesinler. Ennemâ numli lehum. Numli mühlet. Onlara müsaade ediyorum. Hayrun li enfusim, kendilerine hayırlıdır. İnnemâ numli lehum. Onlara mühlet veriyoruz. Liyezdâdu isma. Günahları çoğalsın. Yani bir mesela polis ne yapıyor? Suçluyu biliyor suçlu ama suç işlemeden, yani insanlar önce suçsuzdur. Sen suçlusun deyip de ensesine konamazsın. Adam tam gidiyor, o fiili yapacak, suçüstü onu yakalıyor. Mevla Celle Celaluhu bunu biliyor. Biliyor ama ilme zuhur denir buna. Fa'tarafu bizenbihim. Allah günahlarını itiraf ettirecek onlara. Mevla onlara müsaade ediyor. Müsaade ettikçe de onlar isyana kullanılıyor. Hani hiç ölmeyecekmiş gibi dünya, şimdi ölecekmiş gibi ahirete meselesi. Şimdi hiç ölmeyecekmiş gibi, ben şimdi kendimden sorumluyum. Allah bana hiç ölmeyecekmiş gibi hayat verse Allah'ı, Resulullah Efendimiz'i, dini bırakmayacağım. İnsanlara faydalı olmak hususunda, çevreme faydalı olmak hususunda insan olarak ne gerekiyorsa yapmaya kararlıyım. Allah'ın mülkünde hayırlı bir insan, güzel bir insan, iyi bir insan, faydalı bir insan, herkesin efendim istifade ettiği, herkesin efendim iyi ikram ve iyilik gördüğü, zaten ikramiyeliyim yani benim şeyin de Sakarya İkramiye, köyümün adı da o. Şimdi böyle olma ben kararlıyım. Şimdi adam Bu rivayete göre ne yapıyor? Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyayı, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalışma manasında değil. Biz çalışacağız ama biz sonsuza çalışırız, ahirete. Hiç ölmeyecekmiş gibi hayat olsa Allah'tan, yolundan ayrılmayacağım. Şimdi ölecekmiş gibi de ölüme, ahirete hazırlıklı olacağız. Şimdi burada ne diyor? Ve la yahsebennellezine keferu ennemâ numli lehum hayrun li enfusihim. Verdiğimiz mühlet kendileri için hayırlı değil. Çünkü onlar yaşadıkça, mesela şurada şu soruyu da sorabiliriz. Soru olarak sorayım. Dikkat, bir soru soruyorum. Biz sonsuz cennete nasıl gidiyoruz? Bunun cevabını vermeyelim, haftaya verelim de bir milleti merak ettirsek böyle. Yani İsmail olarak ben bir hayat sürüyorum. Yaptığım ibadetleri, namazı hesapladım, 3 seneyi falan bulmuyor. Efendim, oruçlarımızı da hesapladık. Bir insan ömründe 6-7 sene, mesela 70 senelik ömründe çok çok uğraşsan 7 sene boyunca ibadet etmiş olmuyor. Peki 7 senelik ibadetle, yani bir ay boyunca çalışacağın yerde 5 gün çalışıyorsun, tam maaş alıyorsun. Böyle bir yer yok. Peki biz 70 senelik ömürde 5 sene ibadet ediyoruz, sonsuz cennet nasıl kazanılıyor? 5 senelik ibadette sonsuz cennet olur mu? Olmaz. Peki nasıl oluyor? Sonsuz Allah'ın mülkünde yaşasak, kendimden sorumlu olduğum için ben Allah'ın yolundan ayrılmamaya kararlıyım. İşte bu niyet, bu iman sonsuz cennete götürüyor. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor burada? Kafirlere biz mühlet veriyoruz, onlar da küfrü bırakmıyorlar. Liyezdadu isma, günaha devam ediyorlar. Sonsuz hayatları devam etse, cehennemden çıksa yine devam edecekler. Ve lehum azabun muhin. Onlara alçak edici azap vardır. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'den bir hadis, su ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, eyyün nasi hayır. İnsanların en hayırlısı kimdir? Men tale umruhu ve hasun ameluhu. Ömrü uzun, ameli güzel. Onun için Müslümanların yaşaması güzeldir. Bazı insanlar, bazı Müslümanlar yanlışları görüyor, dünyanın kötülüğünü görünce ölmek istiyor. Güzel kardeşim, senin yaşaman hayırlı. Çünkü yaşadıkça ahirette efendim 10 sevapla gidersin, 50 sevap, 100 sevapla gitmek var. Çok sevaba ihtiyacımız olacak. Yani ben geldim sadece değil. Onun için ne kadar çok zikir, ne kadar çok ibadet, ne kadar çok itaat, o kadar amel defterine bir şeyler koyarız. Feyyün nâsi şerrun. İnsanların en şerlisi kim ya Resulallah? Men tale umruhu ve sa'a ameluhu. Ömrü uzun, amelleri kötü. Bu da şer. Yine Allah veriyor ama neden veriyor? Ukbe'den gelen bir hadisi şerif. Efendim bu hadisi şerif Ahmet bin Hanbel'de. İzâ ra'eyte Allah yu'til abde mine dünya ala maasihi. Allah kuluna isyan ettiği halde evi var, barkı var, imkanlar. Adam hem Allah'a asi ama nimet içerisinde, zengin.
Efendim masi ma yuhibbu fe innema huve istidraç. Bu yani Mevla Celle Celaluhu kıyamet günü soracak. Ey Hristiyan, ey Yahudi gel bakalım buraya. Ben sana mal vermedim mi verdin? Ev vermedim mi verdim? Para vermedim mi verdim? Yat vermedim mi verdim? Araba, imkan, helikopter verdin ya Rabbi. Peki benim mülkümde aciz bir kul olduğunu bilmiyordum. Biliyorum diyecek orada. Başka itiraz hakkı yok. Peki sen ne yaptın? Benim mülkümde ne yaptın? Sana meydan okudum diyecek. Orada konuşmaktan başka çaresi yok. Ne oldu bu sefer? Allah ona itiraz ortamını bırakmayacak. Allah'ın ilahi adaleti müthiş. Sümmetele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem felemma nesû mâ zükkiru. Kulum beni unuttuğu zaman bu Tövbe suresinde fetahna aleyhim evvâbe kulli şey. Ona bütün kapıları açarız. Kişi Kur'an yolunun dışına çıktı mı Mevla bütün kapıları açıyor ki bana itiraz etmesin diye. Mevla veriyor, veriyor, veriyor mesela. Küffar-ı aleme bakıyorsunuz. Avrupa'sı da Amerika'sı şudur budur. Nimet içerisinde. Baş döndürücü. Adamın parası ömür boyu harcasa efendim iki eliyle dağıtsa bitiremiyor. Evvâbe kulli şey. Bütün kapıları açarız. Hatta idâ ferihu bimmâ utu. Verdiğimden ferahlanır. Kendini bir şey zanneder. Ehaznâhum ba'teten. Ansın küt. Azrail Aleyhisselam gelir. Yakalarız onu. Feydâ mublisun. Bütün hayırlardan. Düşünün şimdi adam havuzun başında. Bütün nimetler, orada efendim imkanlar, zenginlikler, paranın hesabını bilmiyor. Bir inkarcı, bir Hristiyan, bir kafiri düşünün. Bu nimet içerisinde birden Azrail Aleyhisselam geldi, ruhunu aldı. Az önce nimet, elinde gürzler, kamçılar, alevler, yılanlar, azaplar, bir susuzluk başlıyor, bir açlık başlıyor. Sonsuz su yok, sonsuz yiyecek yok. Bütün hayırlardan ümidini kesmiş, sonsuz azap diyor. Feyza mublisun kelimesi beni çok etkiliyor bu kelime. Yani burada ona azap vardır kelimesinden daha etkileyici bir kelime. Feyza mublisun o. Adam şimdi nimet içinde ya. Her türlü düşün. Adamın evi, imkanı, efendim hizmetçileri, şusu busu var. Bir anda bir ölünce her şey gitti. Kaldı efendim ortada. Bütün hayırlardan, nimetlerden efendim kapılar kapandı. Ne yapacağını şaşırdı. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Ayşe vellezî nefsü biyedihi lev seeltu rabbi en yücriye ma'ye cibal dünya. Eğer Rabbimden isteseydim şu dağları altın yap ya Rabbim. Dileseydim. La ecraha haysu şi'tu. İstediğim gibi Allah bunları verirdi. Minel ardı velakinni ehhartu cu'ad dünya ala şebi'aha. Ben tokluktan açlığı tercih ettim. Yani geçiciyi sonsuza tercih ettim. Burası nasıl geçici? Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın bir mucizesi daha.
Resulullah Efendimiz'e ve utitu mefatihul hazainil ard. Bana dünyanın bütün hazineleri verildi. Yerin altında, yani dünyanın altındaki diplerinde hazayel ard, dünyanın altlarındaki nimetleri arayın. Bu altlarında altınlar var, petroller var. Resulullah Efendimiz bunları bildirmiş. Yani hazine ellerinde. Ancak Resulullah Efendimiz büyük nimetler içerisinde olsaydı insan ne diyor? Ya zaten peygamberden bahsediyorsunuz. Oho, bütün imkanları var, adamın fiyakası yerinde. Yani öyle peygamberliğe ne var gibi insan zımnen itiraz edebilir. Bunda da bir mucize. Resulullah Efendimiz'e bakıyoruz, bir sürü sıkıntı, meşakkat çekmiş, etrafındakiler vefasızlık etmiş vesaire. Ona rağmen Allah'a kulluğuna devam etmiş, bize örnek olmuş. Ve fakra dünya ala ginaha. Dünya fakirliğini zenginliğine tercih ettim. Ve hazine dünya ala ferahiha. Yani ferahlığını hüzüne tercih ettim. Yani benim anladığım geçiciyi sonsuza tercih ettim. Allah bize nimet verdiyse, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, Aceben liyemril mümin. Müslüman işi hep güzeldir. İzâ esabetu darra sabara fekene hayren leh. Sıkıntı gelir, sabreder, hayır olur. Ve izâ esabetu serrâ, nimet gelir, parası, malı, sağlığı, sıhhati yerinde, şekera, şükreder, fekene hayren leh, hayırlı olur. Ve la yahsebennallaha gâfilen amma ya'meluz zalimun. Rabbimiz buyurdu ki, Allah zalimlerin yaptığından gafil değil. İnnemâ yuakhiruhum. Allah onlara mühlet veriyor. Liyevmin, bir güne ki teşhasu fil absar. Gözlerin efendim yerlerinden oynayacağı o dehşetli güne. İtiraz kalmasın diye Mevla her türlü nimeti veriyor.